Selam millet. Güzel bir yemek tarifi vereceğim size bugün. Pamuk gibi tavuk şiş tarifi yapacağız. Saat 3. Akşam saat 6'ya yetişmesi gerekiyor. Hemen tavuklarımızı hazırlayalım. Gel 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 gel. Balkona çıkalım. Ben bütün hazırlıklarımı yaptım. Sizinle beraber şimdi güzel bir tavuk şiş tarifi yapacağız. İlk önce tavuğumuz için 2 kaşık yoğurt alacağız bunun içine. 2 kaşık. Hatta biz 2,5 kaşık yapalım bunu. Yoğurdumuzu koyduk. Çok fazla acı olmayan pul biber. Bundan da şöyle bir kaşık alalım. Fazla atmayalım ki Aylin de yiyebilsin. Evet, görmüş olduğunuz mu? Bir kaşık da bundan. Kimyon. Kimyonumuzdan da bundan bir kaşık atalım. Bir kaşık da bu, hemen şöyle kekikten de atalım. Kırmızı biberimiz var. Acı olmayan. Acı olanı atarsanız Aylin yiyemez. Bakın tatlı toz biber. Bir tane de bundan atalım. Hatta birazcık daha fazla atalım bundan. Birazcık da tuzumuz var. Tuz atacağız. Tuz da attık. Ve bunun üzerine yağ dökeceğiz. Yağımızdan da döküyoruz bundan. 3 yemek kaşığı falan atarsanız iyi olur. Çünkü tavuk göğüs yapacağız bugün. Şöyle yağsız bir et. 1 kilo tavuk göğsümüz var. Evet. 2 diş de sarımsağımızı sarımsak ezme aletimizle ezelim. Şimdi bunu güzelce karıştıralım şöyle. Bunun içine başka hiçbir şey koymamıza gerek yok. Mükemmel bir karışım oldu. Şimdi yapmamız gereken tavuklarımızı şiş olarak ayarmak. Bunları böyle iri iriye doğrayacağız. Bunlar Aylin için özel küçük şişlere geçecek. Bunlar büyük büyük. Hemen şunları bunun içine yallah tazik yapalım. Yer kaplamasın. Evet. Tavuklarımız hazır. Yapmamız gereken bunu güzelce böyle yoğurmak. Ve bunu 2 saat dinlenmeye bırakacağız. 2 saat sonra görüşmek üzere. Hoş geldin. Gel bakayım. Allah'ım şuna bak. Evet arkadaşlar, akşam oldu. O kadar güzel bir hava var ki. 2 saat dinlendirdiğimiz tavuklarımız. Aylin için şöyle 5-6 tane alsam yeterli. Şu Aylin için özel yaptığım uzun uzun bunlar. Şöyle ortadan bunları Aylin'e yaptım özel. Kızım yiyecek bunları.
Hava o kadar güzel ki. Bugün Adana'dan bir arkadaşımla konuştum. Kardeşimle konuştum. Abi diyor yanıyor burası diyor. Bugün hava 25 derece, yarın 26 derece. Yemek yapmasını çok seviyorum arkadaşlar. Ama arkasından biri muhakkak toplayacak. Desin ki sen pişir ben yiyeyim, bulaşıkları şeyleri ben toplarım. Sabrina ile o konuda iyi anlaşıyoruz. Ben pişiriyorum, o arkadan geliyor. Şak şak 2 dakikada topluyor. Würstle yiyeceklermiş. Tavuk var, et var, kalamar var, balık var. Würstle. Hemen şöyle biramızı açalım. Atalım. Ne yapıyorsun kız? Gelecek mi? Gel bakayım. Gel. Baba, babasının tatlısı bu ya. Bundan yiyeceğiz mi biz? Yiyeceğiz değil mi? Ay çok tatlı. Sen babayı öptün mü babayı? Öpmedin mi o zaman? Öp, öp. Öpücük ver babaya. Benim gözlüklerimi elleme kuzum. Elleme kuzum. <laughs> Öpücüğümü ver. Öp de vereyim hadi. Oh çok tatlı benim kızım. Bu şeker, bu şeker. Ballı lokma tatlısı bu. Ya baba senin kuzun varmış burada. Çok şekersin sen. Isırırım seni. Aylin'in şişleri tamam. Bunlar çok fazla sert olursa Aylin yiyemez onları.
Yok,
Yumuşacık.
Hayır.
Bir sonraki yemek videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.